Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane video ile karşınızdayım. KOS 2024 duyuru videosu ile karşınızdayım. Bu videoyu Sefa Albayrak Kurulum kanalında sizler için yapmıştık. Fakat orada kitlemiz az olduğu için, 5000 kişilik bir kitle olduğumuz için arkadaşlar o videonun izlenme sayısı düşüktü. O yüzden arkadaşlarımız yorumlarda itiraz etmişler. Abi buranın işte izlenme sayısı az, ana kanalda da bu videoyu çek. Burada daha çok izlenir belki diye. O yüzden arkadaşlar bu kanalda da yapacağım bu videoyu. Çünkü KOS 2024'ün çıkması tamamen sizin elinizde olan bir durum. KOS 2024'te neler olacak onlara değineceğim. Ondan sonra KOS 2024'ü çıkarmanız için, yani çıkması için arkadaşlar neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Bundan sonra kanalımızda da bir aylık bir deneme süreci başlıyor arkadaşlar. Bir ay boyunca kanaldaki videoların hiçbiri 5 dakikayı geçmemek üzere ayarlanacak arkadaşlar. Haberiniz olsun, artık modları, oyunları sizlere daha kısa sürede detaylı bir şekilde tanıtmak yerine daha yüzeysel bir şekilde tanıtacağım. Bir ay boyunca bunu deneyeceğim. Kanalın bakacağım arkadaşlar. Eğer güzel izlenmeler olursa bu şekilde devam edeceğim ama normalse arkadaşlar eski düzene geri döneceğiz. Haberiniz olsun ve sizler de artık videoları sonuna kadar izlersiniz yani. 3-4 dakikalık videoyu da izlemeden geçmeyin arkadaşlar. Atlamadan güzel bir şekilde kanalın ortalama izleme süresini biraz yükseltelim sizlerle birlikte. Gelin hızlı bir şekilde fazla uzatmadan KOS 2024 nasıl olacak ona değineceğim. Ondan sonra KOS 2024'ün çıkması için neler yapmanız gerekiyor onu bahsedeceğim arkadaşlar. 2-3 dakikanızı alacağım. Sonuna kadar izleyin. KOS 2024'te arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Oyunda zaten biliyorsunuz KOS 2024 DLS'nin DLS yapılan en büyük Türkiye modu arkadaşlar. Türkiye'de en çok izlenen, en çok indirilen Türk modu. Bunu arkadaşlar 2024 versiyonunun en son 18 çıktı. İlk olarak 18 çıktı, 19 çıktı. Ondan sonra durdurmuştuk. 2024 versiyonuyla birlikte neler olacak? Süper Lig'deki bütün takımlara özel ek paketler olacak bir kere. Hepsinin kadro yamaları olacak arkadaşlar. Hepsinin özel stadyumlar, giriş ekranları, oyun içi müzikler, butonlar, işte TV logoları falan, aklınıza ne geliyorsa, oyun içi menüler, arka planlar, yani her şey o takıma özel olarak tasarlanacak ve bunlar ayrı olarak size verilecek. Hangi takıma gönül vermişseniz o takımın ek paketleri indirerek oyuna kuracaksınız arkadaşlar. O takım üzerinden maçlarınızı oynayacaksınız. Haberiniz olsun. Yani bunların kurulum videolarını da tabii ki kanallarımıza yükleyeceğiz. Oradan videoları izleyerek giriş ekranı nasıl değiştirir, müzikler nasıl değiştirir falan filan, bunları sizler çok kolay bir şekilde ayarlayacaksınız ve hepsini ayrı bir APK olarak da verebiliriz arkadaşlar. Onun dışında sizlere neler söyleyeceğim. Türkiye yani Süper Ligi'ne eklemeye çalışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Sami'nin yaptığı son videolarda son modda arkadaşlar Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe DLS eklenmişti kadrolarıyla birlikte. Eski kadrolarda ama onu güncelleyip arkadaşlar Süper Lig'de ekleyip sizlere sunmaya çalışacağız. Haberiniz olsun, tamamen Süper Lig'den bir kariyer oynayacaksınız. Belki Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi'ni falan da ulusal kupaların isimlerini değiştirerek arkadaşlar onları da sizlere sunabiliriz. Haberiniz olsun. Burada önemli olan bir nokta, Karabağ takımını da ekleyeceğim arkadaşlar büyük ihtimalle. Çünkü bizi Azerbaycan'dan da izleyen kardeşlerimiz var. Onlar için Türkiye Ligi'ne de herhangi bir takımı çıkarıp en az ilgisi olan takımı çıkarıp onun yerine de Karabağ eklemeyi düşünüyorum. Çünkü o kardeşlerimizi de unutmayalım. Çünkü bu kanal arkadaşlar sadece Türkiye'nin kanalı değil, Azerbaycan'ın da kanalı. O yüzden onların da en büyük, yani en prestijli olan takımı Karabağ ekleyeceğim. Diğerlerini maalesef ekleyemeyiz ama sadece şu anlık Karabağ fikrimde var arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi gelin bunlar olacak. Onun dışında Türkçe spiker konusuna değineyim. Şu an oyunda İspanyol spiker olan modlar var bildiğiniz gibi. Bunu arkadaşlar eğer ki oyundan atma sorunları falan olmayacaksa, çünkü İspanyol spiker eklenen modlara genelde atma sorunları oluyor.
Eğer bir sıkıntı olmazsa Türkçe spikerde eklemeye çalışacağız ama atma sorunları olursa arkadaşlar onu kaldırırız. Normal spikerle bir şekilde devam ettiririz. Şimdi geleyim hızlı bir şekilde KOS 2024'ün çıkması için, startı vermemiz için neler yapmanız gerekiyor? Zaten bu kanalda Sefa Albayrak Kurulum kanalında neler yapacağınızı söylemiştim. O videoya arkadaşlar 1000-1500 like geldiği zaman işte sunacağımı söylemiştim. Aynı şekilde arkadaşlar o kanalda izlenmeyi ve abone az olduğu için buraya yüklüyorum bu videoyu. Bu videoya 1500 like geldiği zaman arkadaşlar KOS 2024 çalışmalarımız resmi olarak başlatılacak. Haberiniz olsun. 1500 like'ın altında like geldiği zaman KOS 2024'te başlamayacağız. Çünkü arkadaşlar biz bunlara 3-4 ayımızı veriyoruz. 3-4 ayın sonunda mod çıkarıyoruz ve izlenme olmayınca, indirme olmayınca arkadaşlar bizler de emeklerimiz boşa gidiyor. O yüzden böyle bir yola başvurduk ki eğer çok isteyen varsa yapalım, az isteyen varsa boşuna yapıp emeklerimizi boş harcamayalım diye böyle bir yola başvurduk. 1500 like gelirse Sam Meze ile birlikte ekibimizi genişleterek arkadaşlar sizlere efsane mod sunmaya çalışacağız. Fazla da videomu uzatmak istemiyorum çünkü dediğim gibi artık bu kanalda uzun videoya yer yok. Videoya 1500 like atın, arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Ne kadar çok kişiye paylaşırsınız o kadar like gelir ve oyunumuz sizlere daha erken bir şekilde çıkmaya başlar arkadaşlar. Çalışmalara başlarız. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.